Merhaba Beren nereye gelmiş? Oyun alanına gelmiş. Aa, Beren çok mu sevdin sen bunu?
Bak. Bunda bu.
Ay başlattı Beren.
Ready. Cute whales go to the sea.
Aa. Beren uzay aracına mı bindin? Ama çok güzelmiş uzay aracın. Ay Beren uzaya çıkıyor. Mars'a mı gidiyorsun, Jüpiter'e mi? Satürn'e mi? Mars'a mı gidiyorsun? Tamam. Düğmelere bas Beren.
Round and round a little water spray.
Diğerine bas. Diğer düğmeye. Diğer. Sol tarafındaki düğme. Aferin. İşte bu. Ne güzel müzik çalıyormuş bu böyle. Ay evde olsa ne iyi olurdu Beren. Hep binerdin sen buna, değil mi? Ay ayıcık da bay bay yapıyor bize burada.
Round and round a little water spray. Round and round.
Beren bana bakar mısın?
Bak burası daha yanıyor.
Evet. Balıklar var Beren. En sevdiğin balıklar.
Bak bu turuncu balık, bu da yeşil balık. Bu da ahtapot, bu da yıldız. Bu da yengeç, bu da ahtapot.
Round and round a little water spray. Round and round.
Hoşça kal der misin?
Ay ben
Hoşça kal der misin Beren?
Ben buna da
Tamam, ona da bineceğiz. Bir bana bakar mısın?
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.